Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe geldik.
Arkadaşlar piknik bu arada çok güzel. Gerçekten her yer gölgelik.
Evet arkadaşlar, hava gölgelik değil, sıcak be.
Sıcak ama esiyor.
Oo, esmiyor. Ağaçların altına girince arkadaşlar, ağaçların altı biraz esiyor.
Arkadaşlar bu arada Nasıl olmuş? Puanlar
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Sadece terlik olmadı, o da yakın yani eve. O yüzden gittim.
Hı hı, evet arkadaşlar. Şimdi biz de dedik ki bir arkadaşlara bir video çekelim dedik.
Yani pikniğe geldik, öyle geziniyorduk, sonra aklımıza birden dedik ki biz ne çekeceğiz?
Video çekelim dedik. Sonra zaten şey de gelmiştik. Pikniğe de gelmiştik. Dedik bu güzel havada.
Arkadaşlar şurada park var ama her yer bomboş. Birkaç çocuk falan var.
Yani arkadaşlar çok şey.
Niye bu kadar bu? Eskiden geldiğimizde buralar doluydu.
Yani şu an bu durduğumuz yerlerin her taraf yani dop doluydu. Neyse bugün yine şeymiş.
Arkadaşlar <laughs> ben bu arada ne getirdim?
Şansımıza. Manyak mısın çocuk, sen niye para getiriyorsun?
Mehmet Sait hazırlanırken ben de hemen bunu aldım.
Manyak. Senin normalde paran var zaten. Niye zor günler kumbarasından alıyorsun?
Ya 700 TL'm var. 700. Ama bakalım 700.
Tamam niye kendi
50, 500 TL'm kalıyor.
Niye kendi kumbarandan almıyorsun?
Tamam ne? 500 TL ne oldu?
Yürü. <laughs> Çocuğun sorunları var.
Ya kendi kumbaramda param yok. 50 kuruşum var ya.
Daha yeni 700 TL var demedin mi?
Senin var.
Manyak mısın? 700 TL senin cebinde. Benim cebimde 600 TL var.
Ne yapayım?
Çocuğum senin sorunun ne?
Sorunum falan yok aşkım.
Hayret çocuk.
Arkadaşlar bu arada parka gidip de çekelim parkın ortamı falan.
Hayır. Burada sıcak güneş vuruyor oraya. Diyecekler kaç yaşında.
Aa hamak sarıyorlar ne mi ya?
Biz fakiriz. Bizim yok tamam.
40 lira.
Param varsa alak. 200 TL var.
Ay ya kargoşa bak. Kıyamam aşkım. Yürüyor.
Kendine gel. Buradan da ne yapmışlar burayı ya?
Gerçekten baksanıza bir. Biz buradan nasıl geçebiliriz?
Çamur çamur eli çamur nasıl inem aşağı? Bir kere sadece su gördü, aha şuradan iniyordum yüzüstü güm.
Bir kere ben yuvarlanmıştım.
düştü. Sen yuvarlanmadın. Sen ne ara yuvarlandın?
Hani şey itmiştim ya beni.
Kim?
Dedem sen itmiştin.
Ha, beni sinirlendirdiğin gün. Sen de beni itmiştin ama.
Öcümü almıştım.
3 kere.
Sen de bir kere ettin.
Tamam ama sen beni 3 kere ittin manyak.
Allah'ım şuraya bakın. Beni şu taşlık olan yerden tam beni 3 kere itti. Kendisini şu yeşil olan yerden iteledim diye şu yeşilden iteledim.
Biz burada eskiden hep yarışlar yapardık.
Kendisi beni 3 kere buradan iteledi.
Ama şimdi şey yapmışlar, hep kazmışlar buraları, baksanıza. Eskiden burada hep koşardık, yarışlar yapardık. Şuradan buraya kim daha önce gelecek mesela. Çok güzeldi.
Yani bence de güzeldi.
Şimdi buraları hep kazmışlar. Oturarak indiğimizde kıçımız gidiyor.
Evet. Aa, düşecek gibi oldum be. Çok değişik biraz. Ay piknikte de hava esmeye başladı biraz.
Arkadaşlar eskiden bizim damatlarımız vardı. Hatta Mehmet Sait'in doğum gününü kutlamıştık.
Evet arkadaşlar.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hatta rozeti hala var bizde de annem şey asmıyor, dolaba asmıyor.
He. Burası çok güzel ama ben burayı çok seviyorum ya.
Arkadaşlar bu arada Mehmet Sait hatırlar, gelin. Bak şu kuyuyu hatırlıyor musun? Köpekler gelmişti, biz koşa koşa nefes nefes.
Hiç unutmam. Arkadaşlar tam şuradan. Şu çamurun içinde o taraftaydık, tamam mı?
Bir de dört köpek birden.
Şu çamurun
İkisi orada, ikisi orada.
arkadaşlar ikisi şu tarafta, ikisi şu tarafta. Biz de şuradan geliyoruz ama bu sol tarafta olandan. Neyse arkamızdan koş.
Bunlar kuyruğunu yemeye çalışıyor.
Şu ortada buluştu ikisi, bizi buradan kovaladı ta şuradaki köprüye kadar, oradaki köprüye kadar kaçtık. Sonra da oradan işte yukarı çıktık. Ne maceralı gündü be.
Ama köpek bir de kuyruğunu yemeye çalışıyor. O kadar saldırgan ki.
Ne bileyim işte manyaklar buranın köpekleri.
Aha orada bir tane daha var. Biz arkadan biraz...
Merhaba abi, seni çok seviyorum abi. Ay,
Geliyor manyak.
<laughs> senin sorunların ne çocuk? Yemin ederim. Tamam o tarafta oturuyor, bir daha karışmıyor. O bize karışmazsa biz ona karışmıyor.
Mehmet onlar böyle zıplayarak zıplayarak geliyor. Ne diyor?
Ben şimdi sana bir zıplarım.
Mehmet!
Ya köpek, iki tane köpekler ya. Birbirini dövüyorlar. Ne istiyorsun köpeklerden?
Aha bize bakıyor.
Selam abi, merhaba.
Selam tatlım. Mehmet.
Ne?
Mehmet bu fena bakıyor Mehmet.
Bana dokunma.
Mehmet.
Ya durup durup bana dokunuyor.
Mehmet. Ezbere.
Beni iteledin, beni iteliyorsun çünkü. Ben niye bu köşedeyim ayrıca? Sen git o köşeye.
Sanki çok şey.
<laughs> Bu çocuğun sorunları var. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ay neyse uzaklaştık.
Siz
Kendinize iyi bakmayın, inşallah ölürsünüz inşallah. Neyse bay bay.
şaka mı yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Doğru söyle.
Lan niye ölsünler? Gerizekalı mısın? Ölseler dünyanın yarısı giderim.
Yani arkadaşlara kalp gönder.
Kalp gönder. Arkadaşlar, Sade Su'nun esprileriyle yine duruyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Aşkolar. Manyak.